Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle malware e, nasıl temizlenir onu öğreneceğiz. Şimdi bu bizzat benim başıma geldi. Benim bilgisayarıma malware girdi zaten iki gündür de video, o yüzden gelmiyor. Bugün temizlemeyi başardım. Hemen başıma gelen beladan dolayı bir tane video çekeyim dedim. Şimdi bu malware'ı nasıl temizleyeceğiz? Bir, ne yapıyoruz? Şu programı indiriyoruz. Hemen bir açayım. Birazcık yavaş açılıyor zaten program. Öyle hemen hızlı tak diye açılmıyor. Bu arada da şey yapamayabiliyor. Tıklıyorsunuz açılmıyor falan. Bir dakika. Şuna evet diyelim. Şu pencereyi kapatalım. Hemen. Program ee, şuradan hemen göstereyim. Programın adı Malwarebytes yazıyorsunuz. Ee, bu şirketi Anti-Malware. Malware yani anti'den anlarsınız zaten, malware'ın karşıtı. Şimdi hemen bir program açılsın, hani onu da göstereyim. Göstermeden geçmeyelim şimdi açılmıyor diye. iki dakika bekleyelim. Bu arada yeni video programı şey yaptım, Action. Onunla çekeceğim artık videoları. Ee, bakın işte böyle Malwarebytes için birazcık hata veriyor genel. Bilgisayarımda birazcık sıkıntı var zaten, daha yeni e, şey olduğu için. Nedir onun adı? Ee, yeni virüsten kurtardığım için birazcık yavaş ama gene hani o virüstekinden sonra gayet hızlı artık. Hani virüse göre. Şimdi birazcık bekleyelim bunu. Şunu hemen kapatalım. Allah Allah. Niye açılmadı bu? Yanıt vermiyor diyor normalde. Heh, aynen aynen tamam. Açıldı. Şimdi karşınıza böyle bir şey gelecek. Şimdi bu ne? Bu dashboard, buraya, burayla alakanız yok. Hemen scan diyeceksiniz. Buradan tehdit taraması var. Özel tarama var. Bir de bu var. Bu zaten premium'la alakalı. Şimdi özel taramaya bence hemen yapmayın. Öncelikle e, tehdit taramasını yapın. Ondan sonra bunu ama e, bir tehdit taraması yapmanız lazım. Taramayı başlat diyorsunuz. Buradan birkaç tane şey yapıyor. Bu benim bende üç saat sürdü. Bir dakika. İptal. Aa, dur bir dakika. İptal ettirtmiyor. Neyse, bu şu an çok önemli değil. Şimdi hemen bunu kapattık. İkinci programımız bu Malwarebytes genel olarak temizleyecek. Ee, bu, bu programımızı da çalıştıralım. O da ayrı bir program. Bu üç programı indirmeniz gerekiyor. Onların da hemen şimdi nasıl indirileceğini göstereceğim. Ee, şu Chrome'u bir açayım şimdi hemen. Onun yanında da.
Şimdi ikinci programımızın adı A D W Cleaner. A D W diyeyim şimdi ben, yani İngilizce yapmayayım. Cleaner. Bu programda ne yapıyoruz? Bu taramaya tıklıyorsunuz. Kendi tarama yapıyor. Bu daha kısa Malwarebytes'a göre ama daha etkili. Malwarebytes'ta tehdit taraması yapıyorsunuz. Ondan sonra buna A D W Cleaner'a geliyorsunuz. Bunun böyle altı aşağı atma şeyi yok. Ee, şimdilik o yüzden şu pencereye bir tıklayayım. Chrome falan birazcık yavaş, bayağı yavaş hatta. O yüzden hmm, şey yapalım. Bunda hani bunlarda sıkıntı yok. Şimdi şunu kapatalım. Çok büyük sıkıntı değil hani. Ee, şey için. Şimdi buraya Malwarebytes. Şimdi birazcık ekran dondu. Size diyorum hani bilgi-, virüs o kadar bilgisayarı şey yapmış ki böyle hiçbir şey olmuyordu. Anti-malware zaten direkt çıktı. Bunlar şimdi full mol, bunlarla cracklerle uğraşmayın, gerek yok yani. Şimdi hemen bu da bir gelsin. Evet arkadaşlar, bu siteden, e, şey yapacaksınız. Ben bunun linkini isterseniz aşağıda bırakırım. Bir, bunu indireceksiniz. E, iki de biraz önceki program. Onu da hemen bu şeyi açılsın. Arkadan ses geliyorsa içeriden ses geliyor. Hani şey yapmayın. Onu da bundan indireceksiniz. Gezginlerle uğraşmayın. Onlarda virüs var çünkü. Onu da bununla indireceksiniz. Şimdi üçüncü programımız da var tabii ki. Bu A D W Cleaner. Bununla hemen bir tarama yapıyoruz, yapıyorsunuz. Ondan sonra bu kaldırmaya tıklamayın. Bun-, bununla uğraşmayın. Temizleniyor. Buna tıklayacaksınız. Kaldırma çünkü programı kaldırıyor yani. Hani karıştırmayın onunla. Ee, şimdi üçüncüsü olarak da bu. Evet, A D W programını indireceksiniz. Ee, peki A D W programı ne için önemli? Bir, A D W, e, şöyle. Bu şimdi bakın ben mesela bana pro hediye geldi şimdi. Bakın şunu şuradan. Internet Security, yani gayet şey bir program. Ee, etkili bir program. Hani, e, ben şimdi bilgisayarı yeniden başlatmadım hemen şey yapabilmek için. yirmi dokuz gün sonra şimdi, e, şey olacak. Bu kapanacak. Ama ben hani program çok etkili, satın almayı da düşünüyorum. Şeyini şimdi bu mesajlara bak bakalım. Aynen, bu yeniden başlatmamı istiyor. Şimdi bunu A V G'yi bunu indirecek. Ondan sonra bu açılınca bu korumaya şunun gibi yüklü değil diyecek. Tıklayacaksınız, bunun gibi indiriliyor diyecek.
Bunun indirmesi gayet uzun sürüyor. Hani şimdi bu mesela yüzde seksen altı ama bu on dakikadır ilerlemiyor. Ondan sonra bir anda yüzde yedi falan ilerliyor. Hani bu değişik ama illaki en fazla bütün bunların hepsini bir saat içerisinde yüklersiniz. Bunu yüklüyorsunuz. Sonra buna tıklıyorsunuz. Burada Pro paketi işte geliyor ama Pro paketi olmadan da şu ikisi var galiba. İşte buna tıklıyorsunuz. Etkin, veri kasası, kasa oluştur falan bunlar. Hani siz programı kurcalayın. Ee, bunun nasıl yapıldığını öğrenin. Ee, hani ben de şu an henüz onları yapmayı düşünmüyorum. Hani gerek yok şu an. Hani bu şimdi internet sitesi açacak. Bunu da şöyle hemen buraya gelelim. Bu buradan indireceksiniz. Zaten ben de hani gördüğünüz gibi mor. Hani, e, bunları hemen bir tıklayıp hemen hepsini de bir göstereyim. Buradan hiçbir şey elemeyip şu ücretsiz indirine, indire tıklıyorsunuz. Buradan downloads'a tıklıyorsunuz. İnternet biraz yavaş. Kotayı doldurmuşum bu video falan yüklüyorum diye. O yüzden, e, şey yapmayalım. Birazcık bekleyelim. Bu dediğim gibi hemen buradan ücretsiz indirine tıklıyorsunuz. Şimdi bir dakika, güvenli bağlantı oluşturuluyor. Şimdi şey yapacak. Aynen. Şimdi burası geliyor. Buradan da bu download now'a tıklıyorsunuz. Buradan dil falan değiştirmeyin. Direkt bunu tıklayın. Buradan da buna tıklıyorsunuz. Buradan da şöyle, ee, böyle aşağıya falan inin. Ee, burayı birazcık karıştırın ama şuradan download'a tıklayacaksınız. Bunların hani ben indirme şeyini yapmadım çünkü klasik hepsinin indirme, ee, nedir onun adı? Ee, nasıl söyleyeyim? İndirme formatı diyeyim. Aha, bu ne? Abi yine silmemiş ya. Tamam. Bakın A V G çok iyi işe yarıyor. Şimdi bakın <laughs> direkt bir, bir anda şey buldu. Bilgisayarda o kadar çok virüs girmiş ki. Aynen, tehdit başarılı kaldırıldı. iki dakika içi. Yani nasıl otuz saniye içerisinde kaldırdı. Buradan da bununla download diyeceksiniz. Bunların hepsinin linkini aşağıya bırakacağım. Hepsinin linkini. Dediğim gibi önce Malwarebytes'e indireceksiniz. Ee, sonra e, bu A D W Cleaner'ı, sonra da A V G'yi indireceksiniz. Hani benim önerilerim bunlar. Tabii ki Kaspersky, Avast gibi bir sürü program var. Ama hani ben bunları hani nasıl kaldırdım diye hep hani tamamıyla olanı söylüyorum. Direkt Malwarebytes'la ilk önce bir tarama yaptım. Ondan sonra hepsi çok etkili olmamış. A D W Cleaner'la genel olarak tamamıyla sildim neredeyse. Buradan da A V G'yi yükledim. Biraz önceki gibi tehdidi buldu ve sildi. Bu da hemen bunlar şey oluyor. Bakın hepsi hani bu pro. Bunu sonradan satın almayı düşünüyorum ama hani o henüz tam belli değil. Şimdi yeniden başlatınca da bu güvenlik duvarı aktif olacak.
Onun dışında arkadaşlar ee, şunu söyleyeyim, bu videoyu izleyen büyükler için söylüyorum. Bana eğer e, kötü bir yorum yapacaksınız yapmayın, çünkü hani ben bunu bizzat denedim ve olanı söyledim. Bu Spybot'u da çalıştırabilirsiniz. O da ayrı bir program ama e, Spybot'ta hani o hepsini indirmedi ben de. E, çünkü hani bu hepsini kaldırmadı. Onun da neden olduğunu bilmiyorum. Eski Spybot'ta bütün virüslerimi kaldırabiliyordum. Tabii bu benim bilgisayara ilk defa virüs sokuşum değil. Bu dördüncü ve en, e, en tesirli virüs. E, hani bu anlamda size hani en tesirli olduğu için başıma gelen e, bu dediğim gibi şu üç programla halledebileceğinizi düşünüyorum. Eğer halledemezseniz e, en sonki seçenek olarak Kaspersky'yi indirmenizi tavsiye ediyorum ama kendi Kaspersky'de dediğim gibi en son seçeneğiniz olsun. Bu üçü büyük ihtimalle kaldıracaktır. Benim de bilgisayar neredeyse açılmıyordu ve şu an gördüğünüz gibi her şeyim aktif ve böyle Çince şeyler vardı buralarda. Ee, bir sürü Çince şeyler vardı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla bu tip e, şeyler, virüs kaldırma nasıl yapılır, daha fazla öğretici videolar, C S G O olsun, normal bilgisayar olsun, bu tip videolar istiyorsanız videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.